Hızlı öğreniyorsun.
Neyi?
Sakin olmayı ve cevapları nerede arayacağını.
Bir şey yaptığım yok. Denizi izliyorum sadece.
Denize açıldın mı eli boş dönmeyeceksin Nil. Deniz deyince aklına ne gelir?
Bilmem.
Hadi canım, o kadar da zor değil.
Tehlike diyelim.
Tehlike. Sence hayattaki en tehlikeli şey nedir?
Ne bileyim ben.
Örneğin?
Örneğin sevmek.
Güzel. Neredeyse çözdün vallahi.
Neyi çözdüğümü bilmek istesem
Soru ne? Bu Demircan çifti için neyin tehlike? Bizim için neyin doğru damar oldu? Sevmek. İşte doğru yanıt Nil. Sevmek tehlikelidir. Neden?
kaybetme korkusu getirir.
Peki bu Sahra Hanım'ın sevdikleri listesinde kimler vardır dersin?
Feyza, en kadim dostu. Belki İffet.
Gerçi o zaman da biz açık vermiş oluruz. Onların başına bir şey gelirse Salma'nın değil, Sahra'nın peşinde olduğumuz anlaşılır. Anlatabiliyor muyum?
Ama Mithat'ın sevdikleri için böyle bir tehlike söz konusu olamaz.
Sen de hiç fena bir kadın değilsin ha. Şimdi bu insanlar neyin peşinde? İpek'in. Peki buradaki eşit ağırlığı bozmayacak isimler kimler olabilir?
Mithat'ın oğlu ve üvey annesi mesela.
Demek ki Mithat Bey'in bir oğlu var. Güzel. İsmi neydi? Ve böylece Bermuda şeytan üçgenimiz de tamamlanmış olur.